Pilavlandık bugün.
Soyadınla müsemma bir karşılama.
Yerdeki ayakkabıları anlayamadım. Kanatlanıp uçacak gibi duruyor. Duygu, kendini yıkıyorsun şu anda.
Dışarıya çıkmamaya
Bence sen evinde bir evcilik köşesi yapmışsın.
Evet.
Adaçayının tarlasını yaksan, ya şu odada o enerji yükselmez.
Evet. Evet. Senin odanın olduğunu düşünüyorum ben.
Ben erkek olsam bu odada gerçekten dişil enerjim artar.
Ben burada bir yatak odası göremedim açıkçası.
Ne? Çünkü annem
Annelerimizin ne kadar çok boş vakti var ya.
lütfen kırmayın.
benim babam kanser hastasıydı. Annem bunu hastanede yaptı. Saygısızlık yapamaz.
Canım benim.
Onu bir daha asla yapmayacaksın.
Yapıyorum. Yapıyorum var mı?
Yapmayacaksın.
Yapıyorum var mı? Aynen bunu yap.
Yapmayacaksın.
Geç hayatım.
Havacığım, benden bahsedip niye ağlıyorsun?
Ne alaka? Fulle tam şu an bu.
Eşin sen ve kayınvaliden gezmeye gideceksiniz. Eşinin yanına kim oturur?
Ben otururum.
Aslı Hünel ile Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.